Selam canişler, nasılsınız? Ay bu Esra Erol da gündemden bir türlü düşmüyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında Sinop'ta doğmuş, polis bir babanın kızıymış. Liseye kadar eğitimini Kütahya'da tamamlamış. Esra Erol lisede el sanatları seramik bölümünde okumuş. Üniversiteyi açık öğretim halkla ilişkilerde okumuş. Daha sonra spikerlik ve diksiyona gitmiş. Bu arada Flash T V'de çalışmaya başlamış. Ali Özbir bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Kars'ta bir dönemin ünlü mafya babalarından biri olan Kürt İdris'in oğlu olarak dünyaya geldi. Ali Özbir babasının yolunda gidip mafya olmak yerine turizm sektörüne giriyor. Ondan sonra da turizm işinde babasının sağladığı maddi rahatlık sebebiyle kısa sürede başarılı oluyor. Şimdilerde ise eşi Esra Erol'un programının yapımcılığını üstleniyor şekerim. Yani Özbir de eşi gibi medya sektöründe ama kamera arkasında kalmayı tercih ediyor canım. Esra Erol ve Ali Özbir ortak bir arkadaşları aracılığıyla tanışıyorlar. iki bin beş yılında tanışan çift uzun bir flört dönemi yaşıyor. Epey bir süre o yılların popüler uygulaması M S N üzerinden yazışıyorlar. Ay M S N'i hatırlayan kaldı mı ayol? <laughs> Birlikteliklerinin altıncı yılında evlilik kararı alıyorlar. Ay almasalardı bari. <laughs> Esra Erol, Ali Bey'in babası ve hayatıyla ilgili pek çok sorunla karşılaşıyor. Esra Erol bu sorulara Ali Özbir'in babasından bağımsız bir kişi olduğunu ve babası kim olursa olsun ona aşık olduğunu söylüyor. Çiftin tanıştığı dönemde Esra Erol henüz televizyon programcılığına başlamamış. Bir şirketin halkla ilişkiler departmanında çalışıyormuş. Esra Erol evlendikten sonra verdiği bir röportajda henüz ünlü olmamasına rağmen Ali Özbir'in uzun bir süre kendisinden kaçtığından bahsediyor. Ali Bey'in kendisine seninle beraber olursak evleniriz gibi hissediyorum ama evliliğe hazır değilim diye itirafta bulunduğunu anlatıyor. Bu süreç Ali Özbir'in kaçışları, Esra Erol'un kendisini bekleyişleriyle geçiyor. Esra Erol o dönemde çok genç olduğu için neyse ki bu bekleyiş ona zor gelmemiş. Evlilik kararı aldıktan sonra nikahlarını canlı yayında kıymaya karar veriyorlar. İşin içerisine biraz da muziplik katarak öncesinde programda tanışıyormuş gibi bir skeç hazırlıyorlar. Damat adayı olarak stüdyoya gelen Ali Bey'e telefonla canlı yayında bağlanan Esra Hanım talip oluyor. Sanki ilk kez orada karşılaşmış gibi birbirlerine sorular soruyorlar. Kriterlerini sıralıyorlar. Ardından canlı yayında kıyılan nikahla dünya evine giriyorlar. Bu nikah Türk televizyon tarihinde bir ilki başararak gündüz kuşağı programlarından birinin reyting rekoru kırmasını sağlıyormuş canım. iki bin on yılında evlenen Ali Özbir ve Esra Erol çiftinin bu evlilikten iki tane erkek çocukları var. Çift ilk çocukları olan İdris Ali Özbir'i iki bin on bir yılında kucaklarına alıyor. dört yıl sonra ise ikinci evlatları olan Ömer Erol Özbir dünyaya geliyor şekerim. Ay siz Esra Erol'u beğeniyor musunuz? Ben çok beğeniyorum ayol. Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz canişler. Bay bay.
In your hands, you got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.